elli beş metrekare.
Çok küçük hayatım. Biz beş kişiyiz. Sığamayız oraya, mümkün değil.
Melek ablalara da çok üzüldüm. İnşallah bir an önce istedikleri gibi bir ev bulurlar.
Bu kış günü de zor ama.
Allah yardımcıları olsun. Amin.
Kız Bahro, sen de kiracı aramıyor muydun? Senin o eve bir baksa ya melekler.
Ya şu an hayatlarının en zor dönemini geçiriyorlar ve ben buna tanıklık edemiyorum. Anlamıyor musun sen beni?
Arzucuğum, sen istediklerini aldın. Hala niye düşünüyorsun ki?
Şu an orada olmak için neler vermezdim. Böyle acaba nasıl bir eve taşındılar? Kesin böyle yıkık dökük bir gecekondudur, böyle berbat bir yerdir.
Benim şu yukarı mahallede bir evim var. Kiralık. Bir süredir de boş duruyordu. Madem böyle çoluk çocuk sokakta kaldınız, isterseniz oraya yerleşebilirsiniz.